Allah'ıma bin şükürler. Vallahi nasıl dua ediyordum televizyon değişsin değişsin diye. Dualarım kabul oldu, sonunda gitti.
Ama siz değişsin diye dua etmişsiniz Rukiye Hanımcığım. Ben değişim diye bir şey görmüyorum.
Canım Allah Allah, herhalde alın, alınır yani yerine yenisi illaki.
Anne yani bence var olan televizyonumuz da elimizden gitti yani.
Yok canım alınır alınır, o yerine alınır.
Ya bir şey söyleyeceğim Rukiye anneciğim. E gidip Fehmi amca şimdi yine bir siyah beyaz televizyon alırsa ne yapacaksın?
Yok canım olur mu artık, yok siyah beyaz almaz artık. Almaz. Yok canım artık siyah beyaz olur mu ya? <laughs> Yok.
Anne bir şey söyleyeceğim. Ya hırsızı yakalarlarsa ve televizyonu getirirlerse eskisini yani. Ne olacak o zaman?
İnşallah yakalayamazlar inşallah.
Buyurun başkomiserim, buyurun.
Kapıda zorlama yok.
Evet, onu ben de fark ettim. Hiç zorlanmamış.
Anahtarla açılmış.
Ne diyorlar?
Ya hiç zorlama morlama yok diyorlar, ne bileyim. Keşke kapıyı kanıtsa mıydık?
Ya ben söylemiştim ya. Benim aklıma gelmişti ya.
Şimdi anlayacaklar kesin içeriden birinin yaptığını. Kim yaptı? Ha işte.
Yok yok yok. Dur ben bir gideyim ya içeri.
Çağatay. Geçmiş olsun. Hırsız girmiş, uyutmuş sizi.
Hırsız mı uyutmuş? Sen uyuttun ya bizi asıl. Uyuttun. Sonra geldin sana olan güvenimizi çaldın ya. Ne hırsızı?
Tamam merak etme, toparlanıyorum ben. Gideceğim. Yalnız bir tek şartım var.
Neymiş o?
Lay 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 lay.